Neydi?
Bir.
Sınav, sınav. En önemli sınav.
En önemli sınav. Bundan sonra bundan sonra ganarşiye girmek isteyen herkes yazılı sınav ardından mülakata tabi tutulacaktır.
Kamp kuralları. Tamam. İki.
Her sene ganarşiye giriş daha da zorlaşacak.
Bir üye. Evet.
İki. Eylem planlarımızın altında kaşemiz bulunacak. Her üyenin ayrı ayrı kendi kaşesi olacak.
Her üyemize birer mont yaptıracağız.
Her üyemize
Ankara'ya gittiğimizde ucuz pahalı birer mont alacağız.
<laughs> Ankara'ya gittiğimizde masraftan
Askeri çarşıya uğramayacak.
masraftan kaçınmayıp en pahalı montlardan alıp bastıracağız.
Evet.
İlerisi için kartvizit bastıracağız.
Kart.
Başka akşam G K
Akşam G K'yı toplayacağız.
Kamp kuralları şey.
kamp kuralları yazılacak.
Bir ganarşistin el kitapçığı.
Bir ganarşistin el kitapçı ve test soruları.
Yazılımına başlanacak. Tamam.
Ön sözü yapın, <laughs> yapalım.
Ön söz ve teşekkür ederim. <laughs> Antrenman havamızın da.